Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle su böreği lezzetinde güzel bir tepsi böreği yapıyoruz. Malzemelerimiz: 1 paket yufka 6 adet, 2 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ, 1 dolu kaşık tereyağı, 3 yumurta, birisinin sarısını ayırıyoruz. Böreğimizin üzerine süreceğiz. Kabartma tozu, 2 su bardağı süt, bir miktar kaşar peyniri, beyaz peynir, maydanoz. Biz bugün peynirli yapacağız. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kıymalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Önce yumurtalarımızı çırpalım. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Sıvı yağımız. Ben ölçü olarak 200 milimlik su bardağını kullanıyorum. Tereyağımızı ekliyorum. 2 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı süt. Bütün malzemelerimizi karıştırıyorum ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Evet, harcımız hazır. Tepsimizi sıvı yağla yağlıyoruz. Böreğimizin yapışmaması için. Yufkalarımızdan bir tanesini alıyoruz. Tepsimize yayıyoruz. Yufkam biraz parçalanmış.
Yufkamızın bir tanesini tepsimize yaydık. Hafif buruşturarak yerleştirdik. Şimdi hazırlamış olduğum karışımdan 2 kepçe alıyorum. Yufkamın her yerine yayıyorum. Şimdi diğer yufkamı bunun üzerine yayacağım. Tepsimin içine göre yerleştiriyorum. Yine buruşturarak. Yine her tarafına gelecek şekilde harcımı yayıyorum. Üçüncü yufkamı yaydıktan sonra iç harcını koyacağım. Peynirli harç. Üçüncü yufkamı da yaydım. Yine harcın üzerine gezdiriyorum. Harcı bol kullanın arkadaşlar. Şimdi peynirimi eşit şekilde yufkanın üzerine yayıyorum. Kaşar peynirimi de aynı şekilde. Zevkinize göre lor peyniri de karıştırabilirsiniz. Her yerine eşit miktarda yaydım. Bazıları maydanoz sevmiyorlar, koymuyorlar. Zevkinize göre maydanozunu üzerine yayabilirsiniz. Eğer peynire de karıştırabilirsiniz. Ben bugün böyle kullandım. Biz az maydanozu sevdiğimiz için ben çok az kullandım. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Şimdi diğer yufkalarımı aynı şekilde tepsime yerleştireyim.
Yine harcımızı bol bir şekilde yufkamızın üzerine gezdiriyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde yerleştirip aralarına harç koyacağım. Son yufkamı da yerleştirdim. Üstüne karışımı döktüm. Eşit bir şekilde yayıyorum. Ben 6 tane yufka kullandım. 3 tanesini altına, iç harcını koyduktan sonra 3 tanesini de üzerine her katta hazırlamış olduğum karışımda ikişer kepçe yufkalarımın üzerine koydum. Bu böreğimizin özelliği, evet, kenarlarını kapattık. Bu böreğimizin püf noktası bir gece buzdolabında bekleyecek. Ertesi gün pişireceğiz. Bir yumurta sarımızı ayırmıştık. İçerisine bir kaşık zeytinyağı koydum. Böreğimizin daha parlak görünmesi için yumurta sarısını sürüp bir gece buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra pişireceğim. Bu böreğimizi yarın pişireceğiz. Su böreği lezzetinde çok güzel bir börek olacak eminim. Siz de beğeneceksiniz denerseniz. Çocukların çok severek tükettiği bir börek. Akşamdan hazırladığımız böreğimizi kesiyoruz. Önceden 180 derecede ısıttığımız fırınımızda 40-45 dakika pişireceğiz. Böreğimiz 45 dakikada pişti. Siz kendi fırınınızın ısısına göre süreyi ayarlayabilirsiniz. Afiyet olsun.